Avusturya ve Almanya'da BalSkandalı. Birçok markada glikoz şurubu tespit edildi. Almanya'da kek paketlerinden kaçak sigara çıktı. 8.000 adet sigara ele geçirildi. Almanya'da emeklilik maaşını artırmak ve gelecekte daha iyi bir gelir elde etmek isteyenler için 2024 yılı önemli bir fırsat sunuyor. Ancak bu avantajdan yararlanmak için Aralık ayı bitmeden başvuru yapılması gerekiyor. Avusturya'da bakım parası 2025'te aylık 2156 euroya yükselecek. Kanada'da 15 Şubat 2025'e kadar vergi tatili, gıda ve giyim ürünlerinde muafiyet. Utkan TV Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması sunar.
Utkan TV Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan TV. Utkan TV.
Avusturya ve Almanya'da BalSkandalı. Birçok markada glikoz şurubu tespit edildi. Balın doğallığına olan güven sarsılıyor. Avusturya'daki süpermarketlerde satılan balların %75'inin bal olarak adlandırılmaması gerektiği DNA analizleriyle ortaya kondu. Almanya'da yapılan benzer bir çalışmada ise balların %80'in glikoz şurubu ile karıştırıldığı belirlendi. Uzmanlar, bal sahteciliğinin yaygınlaşmasının temel sebebi olarak balın kolay taklit edilebilmesini gösteriyor. ORF'nin Konkret programında Tirol'deki Sinsoma GmbH laboratuvarında noter huzurunda yapılan testlerde birçok bal markasında glikoz şurubu tespit edildi. Avrupa'dan ithal edilen ballarda bu durumun daha sık görüldüğü ifade edildi. Skandalın ardından büyük süpermarket zincirleri Spar ve Rewe harekete geçti. Spar, testlerde şüpheli görülen 7 bal çeşidini raflardan kaldırırken, Rewe tedarikçilerini yeniden denetlemeye başladığını duyurdu. Her iki zincirde tüketici güvenini yeniden kazanmak için ürünlerini detaylı analizlerden geçirmeye devam ediyor. Avusturya ve Almanya'daki bu skandallar, balın en çok sahtecilik yapılan gıdalardan biri olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Yetkililerden daha sıkı denetim beklenirken tüketicilerin bilinçli davranması büyük önem taşıyor. Almanya'da kek paketlerinden kaçak sigara çıktı. 8.000 adet sigara ele geçirildi. Almanya'nın Ulm kentinde 18 Aralık 2024 tarihinde gerçekleştirilen gümrük kontrolü sırasında kek paketleri içerisinde saklanmış 8.000 kaçak sigara ele geçirildi. Ulm-Dornstadt otoyol çıkışında gerçekleştirilen rutin gümrük kontrolünde Bulgaristan'dan gelen bir otomobilde bulunan 39 yaşındaki sürücünün bagajı incelendi. Mobil tarama aracıyla yapılan röntgen taramasında paketlerde tutarsızlıklar fark edildi.
Yapılan detaylı inceleme sonucunda kek kutularının aslında sigara paketleriyle doldurulduğu ortaya çıktı. Kaçakçılık girişiminin nihai hedefinin İngiltere olduğu belirlendi. Gümrük memurları sürücü hakkında vergi kaçakçılığı nedeniyle ceza soruşturması başlattı. Olayla ilgili olarak yaklaşık 1550 euro tutarında tütün vergisi tahsil edildi. Ayrıca sürücüye 1750 euro para cezası uygulandı ve kaçak sigaralar gümrük memurları tarafından el konuldu. Bu tür kaçakçılık girişimlerinin engellenmesi amacıyla sınır kontrollerinde hassasiyetin artırıldığı bildirildi.
Türkiye gidiş ve Avrupa dönüş yolları artık cepte. Sınır kapılarında saatlerce beklemeye son. Utkan TV Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan TV. Utkan TV.
Almanya'da emeklilik maaşını artırmak ve gelecekte daha iyi bir gelir elde etmek isteyenler için 2024 yılı önemli bir fırsat sunuyor. Ancak bu avantajdan yararlanmak için Aralık ayı bitmeden başvuru yapılması gerekiyor. Almanya'da kimler emeklilik puanı alabilir? Bir puan şu anda 8.437 euro, 2025'te zam geliyor. Emeklilik maaşını artırmak isteyen çalışanlar için 2024 yılı Aralık ayında önemli bir fırsat doğuyor. Emeklilik puanı satın alarak gelecekte daha yüksek emeklilik maaşı almak mümkün. Ancak 2025 yılı itibarıyla puan fiyatlarında ciddi bir artış yaşanacak. İşte tüm detaylar. Şu anda bir emeklilik puanının maliyeti Almanya'nın batısında 8.437 euro, doğusunda ise 8.320 euro. Ancak 1 Ocak 2025 itibarıyla bu fiyatlar her iki bölge için 9.392 euro olacak. Bu artış %11,3 batı ve %12,9 doğu oranında bir zam anlamına geliyor. Fiyat değişikliği, emeklilik sigortası katkı oranı ve geçici ortalama maaşa bağlı olarak hesaplanıyor. 2025'te ortalama maaşın 45.358 Euro'dan 50.393 Euro'ya yükselmesi de bu artışa etki ediyor. Puan fiyatları artsa da emeklilik puanlarının değeri de her yıl düzenli olarak yükseliyor. Şu anda bir puanın değeri 39,32 Euro. 2025 yılı Temmuz ayında yapılacak düzenlemeyle maaşlara %3,6 oranında bir zam yapılması bekleniyor. Bu oran ücret gelişimine bağlı olarak daha yüksek de olabilir. 50 yaşından büyük olanlar emeklilik puanı satın alabilir. Ancak emeklilik yaşına ulaşmamış olmaları gerekmektedir.
Puan satın alımı, erken emeklilik durumunda maaş kesintilerini telafi etmek için bir fırsattır. Örneğin 67 yerine 63 yaşında emekli olmak isteyen bir kişi maaşında %14,4 oranında kesinti yaşayabilir. Bu kayıplar emeklilik puanı satın alarak telafi edilebilir. Erken emeklilik planlamayan kişiler de puan alarak gelecekteki maaşlarını artırabilir. 2024 yılı Aralık ayında başvuru yapanlar 2025 yılında ödeme yapsalar bile daha düşük fiyattan yararlanabiliyor. Çünkü fiyat hesaplaması ödemenin değil, başvurunun yapıldığı tarihe göre belirleniyor. Avusturya'da bakım parası 2025'te aylık 2156 euroya yükselecek. Avusturya'da 2025 yılında bakım parası %4,6 oranında artırılarak enflasyona uygun hale getirilecek. Ayrıca daha önce yıllık 1500 euro olarak belirlenen yakınlara bakım bonusu da 1569 euroya yükseltilecek. Bu düzenlemeler yaklaşık 470 bin kişiyi kapsayacak ve birçok sosyal yardımı içerecek. Bakım parası, bakım ihtiyacına göre hak sahiplerine aylık olarak ödeniyor. 2023 yılından bu yana her yıl enflasyona göre güncellenen bu ödeme 2025 yılında da aynı oranda artırılacak. Yeni düzenlemeye göre 1 Ocak 2025 tarihinden itibaren aylık ödenecek tutarlar şu şekilde olacak. Seviye 1, aylık 65 saatten fazla bakım ihtiyacı olanlara 200 euro, seviye 2, 95 saatten fazla bakım ihtiyacı olanlara 370 euro, seviye 3, 120 saatten fazla bakım ihtiyacı olanlara 577 euro, seviye 4, 160 saatten fazla bakım ihtiyacı olanlara 865 euro, seviye 5, 180 saatten fazla bakım ihtiyacı ve olağanüstü bakım gerekliliği olanlara 1175 euro, seviye 6, gece gündüz düzenli bakım veya sürekli bir bakıcı gerektiren 180 saatten fazla bakım ihtiyacı olanlara 1641 euro, seviye 7, ekstremitelerde hedefli hareketlerin mümkün olmadığı 180 saatten fazla bakım ihtiyacı olanlara 2156 euro ödenecek. Bu tutarlar gelir vergisi ve sağlık sigortası kesintilerinden muaf tutulacak. Bakım parasının yanı sıra yakınlarına bakım sağlayan kişiler için verilen bakım bonusu da artırılacak.
Temmuz 2023'ten bu yana aylık 125 Euro, yıllık 1500 Euro olarak ödenen bonus, 2025 yılı itibarıyla aylık 130 Euro, yıllık ise 1569 Euro olacak. Bu bonus, en az seviye 4 bakım ihtiyacı olan bireylerin evde bakımını üstlenen ve bu nedenle emeklilik sigortasında avantajlı olarak sigortalı veya isteğe bağlı sigortalı olan hak sahiplerine ödeniyor. Bonus alabilmek için bakım seviyesinin 4 veya daha yüksek olması ve belirlenen gelir sınırının aşılmaması gerekiyor. Ayrıntılar için utkanhaber.com haber sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Kanada'da 15 Şubat 2025'e kadar vergi tatili, gıda ve giyim ürünlerinde muafiyet. Kanada'da tüketicilerin mali yükünü hafifletmek amacıyla vergi tatili uygulaması başladı. Başbakan Justin Trudeau tarafından duyurulan bu düzenleme, 14 Aralık 2024 ile 15 Şubat 2025 tarihleri arasında geçerli olacak. Bu süre zarfında temel ihtiyaç ürünlerinden mal ve hizmet vergisi ve uyumlu satış vergisi kaldırıldı. Vergi muafiyeti, hazır yemekler, bebek kıyafetleri, masa oyunları, oyuncaklar, düşük alkollü içecekler gibi birçok ürünü kapsıyor. Tüketicilerin bu uygulama sayesinde yaklaşık 1,5 milyar dolar tasarruf etmesi bekleniyor. Parlamento bütçe tahminlerine göre vatandaşlar hem temel ihtiyaçlarını karşılamak hem de tatil alışverişlerini yapmak için daha fazla harcama yapabilecek. Ancak küçük işletmeler, özellikle restoran sahipleri, düzenlemenin kendilerine fayda sağlamayacağını savunuyor. Ontario Eyalet Başbakanı Doug Ford ise tüketicilerin bu fırsattan tam anlamıyla yararlanmasını kolaylaştıracaklarını belirtti. Vergi tatili, ürünlerin 15 Şubat 2025'e kadar teslim edilmesi koşuluyla geçerli olacak. Tedarikçi veya posta yoluyla gönderilen ürünler de bu muafiyetten faydalanabilecek. Kanada'da bu uygulama tüketicilere rahatlama sağlarken politik arenada çalkantılar sürüyor. Maliye Bakanı Chrystia Freeland'in istifası, ülkedeki ekonomik politikaların geleceği üzerinde tartışmaları da beraberinde getirdi.
Türkiye gidiş ve Avrupa dönüş yolları artık cepte. Sınır kapılarında saatlerce beklemeye son. Utkan TV Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan TV. Utkan TV. Avusturya'nın başkenti Viyana'dan en hızlı gündem haberleri ve gündem konularından yeni haberlerle Viyana Haberleri Utkan TV'de.